Bu bağ başlamadan önce sana hayatımla ilgili en acı gerçeği söylemek istiyorum. Chandrachur damat bey bana saldırmaya çalıştı ve bunlar da benim suçum yok. Somnath,
Evet, söyle.
sen, sen hastaneye mi gidiyorsun?
Aha evet, bir hastayla görüşeceğim ama bir şey mi diyecektin?
Evet, yani sana bir şey söylemek istiyorum.
Peki, söyle.
Hiç.
Peki.
Somnath, bu mektupta sana söylemek istediklerim yazıyor.
Mektubunu okuyacağım.
Herkes yemeğe gelsin hadi.
Sampurna anne, bugün acı tatlı karışık şeyler yemek istediğimi nereden bildin?
Ben değil, kocan. Kocan tanıyor seni. Ve bana Bondita'nın hayatındaki renkleri doldurması gibi hayatını mutluluğun tadıyla doldurmak istediğini söyledi. Bu yüzden bugün ne varsa tatlı, acı hepsi senin için. Ne yiyeceksin?
Ee, samosa yemek istiyorum. Evet tamam.
Buyur, tamam.
Hayır, kaçori yiyeceğim.
Peki ya kaçori o zaman?
Hayır, hayır.
Ne yemek istiyorsun?
Sampurna anne, puçka yemek istiyorum.
Fuçka mı? Tamam. İyi misin?
Çok iyi.
Hayır, bu böyle olmaz. Bugün avukat bey seni kendi elleriyle besleyecek.
Ne bekliyorsun, yedirsene.
Bu senin için Bondita.
Avukat bey bugün hangi parfümü sıkmış böyle? Midemi bulandırıyor. Ne yapacağım? Nasıl diyeceğim? Kusacağım şimdi.
Ne oldu? Yine fikrini mi değiştirdin?
Ye Bondita.
Bu da ne? Deli misin sen? Ne yaptın? Ne yaptığını zannediyorsun? Bunlar benim yeni ayakkabılarımda. Sen çocuk musun? Tuvalete gidemez misin? Anlamıyor musun? Neden her şey bu kadar zor? Ayakkabılarımı mahvettin sen Bondita.
Avukat bey.
Bak bana, ne yaptığını fark etmedin mi? Lütfen benden uzak dur. Kustuktan sonra hala bana yaklaşmaya mı çalışıyorsun?
Batuk, dışarı çık.
Amca, Bondita delirmiş, çıldırmış, üzerime kustu. Görmedin mi? Bunu, bunu, bunu kim yapar amca? Ayakkabılarımı, pantolonumu atmam gerekecek. Lütfen baksana. Sadece okur yazar olmakla bir Roy Chaudhry olmaz. O ünvana sahip olması lazım.
Beni dinle Batuk. Bu yaptığın hiç doğru değil Batuk.
Değil miydi?
Kız hamile. Tabii ki, tabii ki kusacak oğlum. Ya ne yapsaydı?
Yani üstüme kusabilir mi? Ne diyorsun sen amca? Hadi ama yap.
Şunu aklından çıkarma. Sen Batuk değilsin, Anirudh'sun.
Amca, üzerime kusmaktan başka her şeye dayanabilirim. Hayır amca, hayır hiç de değil. Amca, bunun bunun kokusu bile midemi bulandırıyor, kokuyorum. İstersen, istersen sen de koklayabilirsin. Yani sanki çöp kutusundan çıkarılmış gibi kokuyorum amca.
Beni dinle.
Tüm bunları Anirudh olmaya karar vermeden önce düşünmeliydin. Bu kararı aldığına göre sorumlulukları da üstlenmen gerekiyor oğlum. Aklın nerede senin? Bondita küçük bir kızken Anirudh'un yüzünü buruşturmadan onun ıslattığı yatağı temizlediğini hatırlamıyor musun sen? Bunları ne çabuk unuttun sen. Hepsi dün gibiydi. Hem Anirudh bugün hayatta olsaydı kusmuğu elleriyle alırdı. Öyle değil mi? Anirudh bunu mutlaka yapardı. Anladın mı? Anlamıyorsun.
Hayatta olsaydı öyle değil mi amca? Ama abim bugün... Bugün hayatta değil. Bondita'yı kurtarmaya çalışırken öldü. Bugüne kadar ne yaptıysa Bondita için yaptı amca. Düşünebiliyor musun? Onun için ne yaptı peki Bondita Hanım? Söylesene bana. Bondita'yı. Bondita'yı kurtarmaya çalışırken öldü. Onun yüzünden. Hep onun yüzünden.
Dualara ve törenlere inanıyorum ve Tanrı'ya gerçekten çok güveniyorum. Evlendikten sonra Tanrımızın bizi korumasına inanıyorum. Eğer bana katılıyorsan bir çiçek bırak ve böylece benim düşüncelerime katıldığını göreyim. Sevgilerimle. Dinle. Dinle. Sana bir şey söylemek istiyordum. Neyse, hiçbir şey yok. Ya hayır, dinle.
Senden ben özür dilemek istiyorum Bondita. Gerçekten çok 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 üzgünüm. Lütfen beni affet, lütfen. Beni affetmezsen bugün bütün gün bu buketle yüzümü kapatıp dolaşacağım ve yakışıklı yüzümü asla göremeyeceksin. Yani dayanabilir misin beni görmeden? Lütfen.
Ne düşünüyorsun? Yüzünü görmeden yaşayabileceğimi mi? Hayır, al bakalım, bunlara gerek yok. Seni affediyorum.
Affediyor musun? E, emin misin? Ee, beni affettin mi?
Eminim.
Ee, gerçekten e, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Avukat bey.
Efendim?
Avukat bey, sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki sor. Sorabilirsin.
Sen iyisin değil mi?
Süperim. Harikayım Bondita. Çok iyiyim. Mükemmelim.
Hayır, demek istediğim, bilerek veya bilmeyerek seni gücendirdiysem veya bir hata yaptıysam, öyleyse senden özür dilerim.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok Bondita. Benim hatamdı. Yanılmışım. Bu yüzden özür diledim ve bu çiçekleri aldım. Yazdığım bu mektupları biliyor musun? O kadar çok binlerce kez yazdım. Bana inanmıyorsan e, hep birlikte sayabiliriz. Düşünsene yani. Bir, iki, üç, dört, beş.
İnanmak istiyorum ama inanamıyorum avukat bey. Çünkü bana daha önce mektuplar gönderdin ama onları saydırmadın. Avukat bey, aşk dolu anlar yaşadık ama onları asla saymadık. Biz bunları düşünmeyiz.
Bondita abla, Bondita abla.
Hemen geleceğim.
Üzgünüm.
Tapur, ne oldu?
Bondita abla. O bana çiçek verdi, şuna bak. Geçmişimle bir sorunu yok. Çok mutluyum.
Bu iyi bir haber ama hiç bir şey söylemedi mi?
Hayır, hiçbir şey söylemedi.
Hiçbir şey söylemedi demek. Bu biraz garip tabii.
Bunda garip olan ne? Ve neden bu kadar çok düşünüyorsun? Mutlu olmalısın. Somnat'ın zihni Anirudh Avukat Bey kadar açık. Tapurumuz çok mutlu olacak.
Evet Topur. Gerçekten çok mutluyum. Gerçekten. Ama Somnat neden bir şey söylemedi ki?
Söyler misin, karımı neden çağırdın? Onunla ne kadar önemli bir konuyu konuştuğumu bilmiyor musun? Ona üzgün olduğumu söylüyordum ama hepiniz...
Bu ne Tapur? O ilaç eğer bundan... Aa, bir dakika, affedersin. Yani bundan bir ilaç yapacaksan lütfen sakla tabii. Olabilir, evet. Al bakalım.
Hayır avukat bey. Bu çiçeği o bana verdi.
O?
Somnat verdi.
Huhu! Vay canına. Yani buraya kadar ulaştı ha? Gerçekten evlenmek istiyor musun? <laughs> Bak gördün mü Bondita? Tatmin oldun mu? Tapur Somnat'ı seviyor. Yani Somnat da Tapur'u seviyor. Ve ikisi de birbirini sevdiğine göre... O zaman Bondita avukat beye hayır dememelisin. Ne dersin? Bence mutlu olmalısın. Lütfen mutlu ol. Hadi mutlu ol. Bence ortam mükemmel. İkiniz de evlenmek istiyor musunuz? Evleneceksiniz. Somnat! Amca! Lütfen herkes çabuk gelsin.
Hey, ne oldu? Neden bağırıyorsun?
Size harika bir haberim var. Bu çiçek e, oradan buraya gelmiş. Bunun ne anlama geldiğini biliyor musun? Bu düğün hazırlıklarına başlamamız gerektiği sonucunu doğurmuyor mu amca? Ne dersin yani öyle? Hı?
<laughs>
Ne oldu Bondita? Hiç mutlu görünmüyorsun.
Hayır.
Ee, sen sen Tapur ve Somnat'ın evlenmesini istemiyor musun?
Hayır avukat bey, öyle değil. Aksine evlenecekleri için çok mutluyum.
Çok mutlu, çok mutlu, mükemmel. Bondita da çok sevindi. Düğünü ayarlamaya başla amca.
Bir dakika. Evlilik ömür boyu sürecek bir taahhüttür. Yani bunu güzelce düşündün, öyle değil mi? Şüphelerin varsa, yani aklına takılan bir şey varsa hemen sorabilirsin. Yani aklında bir şey kalmasını istemeyiz.
Hayır Bondita. Kimseye sorum yok. Ha, tek bir şey var. Tapur'un evlendikten sonra ilaç yapmaya devam etmesini istemiyorum.
Ama neden?
Çünkü evlendikten sonra Tapur'un mutfakta ve evde yardım etmesini istiyorum.
Ama bu çok yanlış. Yani
Ben, ben hazırım. Evlendikten sonra ilaç yapmayacağım.
Tapur.
<laughs> Çok güzel. O zaman hemen başlayalım. Yarın evlenmek için oldukça hayırlı bir gün. Yarın törenleri hazırlayacağız. Gidip Tanrı'ya sizin için dua edeceğim. <laughs>
<laughs> Tebrik ederim sizi. Harikasınız. Aferin size. Edeceğim bu dualar kız kardeşinin evliliğiyle ilgili olmayacak. Ancak kız kardeşin Bondita'yla bağınızın kopmasının nimetlerini alacaksınız.
Tapur, neden Somnat'ın şartını kabul ettin? Babaanneden ilaç yapma sanatını öğrendin. Bu boşa gidemez değil mi?
Bondita, Somnat o kadar açık fikirli ki Tapur hakkındaki gerçeği kabul etti. Küçük bir iyilikle karşılık veremez mi yani?
Eğer Somnat geçmişini bu kadar açık bir zihinle kabul ettiyse, o zaman neden evlendikten sonra çalışmasını sorun etsin ki? Tapur, Somnat'a mektubu kendi ellerinle verdin öyle değil mi?
Evet Bondita abla, mektubu ona kendim verdim ama neden tüm bu soruları bana soruyorsun?
Hiç tabii öylesine.
Şimdi siz bunları konuşmayı kesin. Yarın düğün için yapacak çok hazırlığımız var. Hadi başlayalım. Hadi gel Sarin'i kontrol edelim.
Biliyordum. Bir şeyler sakladığını biliyordum.
Ne saklıyormuşum Bondita?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.